Öncelikle hepiniz basın ve medya buluşmamıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Hayırlı sabahlar diliyorum. Tabii 31 Mart'ta yapılan yerel yönetimler, mahalli idareler seçimi akabinde geniş anlamda bir araya gelememiştik, hasbihal edememiştik. Bugün inşallah bu toplantımızın esas amacı birbirimizle süreç içerisinde hem seçim sürecinin getirdikleri hem de bundan sonraki süreçle ilgili yol haritamızla alakalı paylaşımlar yapabilmekti. O yüzden bugün bu toplantıyı yapıyoruz. Evet. İnşallah bizler de burada sorumluluk makamında olan insanlar olarak bu huzur iklimine, sevgi iklimine her geçen gün katkıda bulunacağız. Zaman koyulabilir. Ama onu yaşamadan o benim memleketimdir, o benim hemşerimdir, onun bir önceliği vardır sonuçta. Bu anlayışla hareket etmenin bize çok daha faydalı olacağını inanıyorum. Ali abinin de o tarzını dediğim gibi Ali Vekil'le biz görüşüyoruz. Ben bana karşı bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Yani rahat rahat da görüşüyorum. Sağ olsun. Her zaman da bu tür özel gelişmelerde arıyor, tebrik ediyor. Hiçbir problem yaşamıyoruz şu an. Şimdi saha hazırlanıyor. Tabii tesis anlamında halen eksiklerimiz var. Bir an önce başlayacağız bu anlamda. Yani İstiklal Spor'un spor faaliyetlerini yürütmesi, sağlıklı biçimde yürütmesi üzerine tesisle alakalı çalışmalarımıza başlayacağız. Bununla ilgili görüşme yaptığımız iş adamlarının da bu noktada çok ciddi manada bir gayreti var. Kahramanmaraş'a uzun yıllar hizmet edebilecek ve gerçekten yaşayan bir stat özelliğinde bir stat kazandıralım istiyorum. Tabii diğer konularla alakalı şöyle. Biz tabii biraz önce söyledim. Ben uzun yıllardır siyaset yapıyorum. Yani 17 yıl oldu. Ve bu Kahramanmaraş'ta bugüne kadar gelen siyasetçilerde de ve şu anda mevcutlarda benim yaptığım görevleri yapan herhangi bir siyasetçi yok. Yani hem gençlik kolları yapacaksınız, hem il başkan yardımcılığı, seçim işleri başkanlığı, hem ilçe başkanlığı, hem il başkanlığı ve sonrasında da Büyükşehir Belediye Başkanlığı. Bu silsileyle takip eden hiçbir siyasetçi yok. Bugüne kadar da gelenlerin içerisinde de yok. Burada kimsenin bana bir şey terk etmeye gücü yetmez. Benim de kimsenin herhangi bir konumdayken onun iradesine ipotek koymaya ahlakım izin vermez. Ben kendime güveniyorum. Yani bakış açıma da güveniyorum. Yöneticilik kabiliyetime de güveniyorum. Ben iyi bir yönetici olduğuma inanıyorum. Çünkü her zaman yönetmişim. Gençlik kollarında daha 20 yaşındayken ben yöneticiliğe başlamışım. Üniversitede kulüp başkanlığı yapmışım. Gençlik kollarında daha 24 yaşında, 30 yaşındaki insanları yönetmişim. 30 yaşına gelmişim, ilçe başkanı olmuşum, 50 yaşındaki insanlarla çalışmışım. Ondan sonra il başkanı olmuşum, 60 yaşındaki adamlarla çalışmışım.
Ben kendime niye güvenmeyeyim? Allah'a şükürler olsun. Kimseye ihtiyacım olmadığı kadar maddi gücüm var elhamdülillah. Yani mesleğimde iyi bir noktadayım. Yani mesleki başarı anlamında da iyi bir noktaya gelmişim. Nasıl birbirimizi ispat ederiz? Başarılarımızla ispat ederiz. Hikayelerimizle ispat ederiz. Hiçbir hikayesi olmayan adam bana ahkam kesiyor mesela. Bu doğru bir şey değil yani. Çünkü ben dayımla, amcamla, babamla bir yere gelmedim. Çalışarak geldim yani. Yani şimdi o yüzden bu şehrin ihtiyacı olan iklimi beraber ortaya çıkartalım inşallah. Ben şunu söyleyeyim. Bunu çok net söylüyorum. Bakın, ben medyamızın daha iyi koşullarda yaşaması, faaliyetlerini sürdürmesi için Büyükşehir Belediyesi olarak desteği vereceğim. Ama Atalay Başkan'la da konuştuk. Atalay dediniz ya, çok başarılı bir yönetici yani. Başarılı bir kardeşimiz. Yani biz bu iklime katkı sunacak kardeşlerimizle beraber yürüyelim istiyoruz. Biraz önce ona da söyledim. Yani bizim burada kriterimiz ne olmalı? Yani hikayesi olan, kendi başarısını ortaya koymuş basın mensuplarımızı tabii biz şey yapalım, daha fazla destekleyelim. Buradaki adaletimizi sorgulayın. Yani orada bir adaletsizlik yaparsa onu sorgulayın. Ama ve lakin biz başarısını desteklediğimiz insanları da daha fazla destekleyelim. Yani o kriterimizi benimseyelim. Orada eğer biz ya şu benim adamım, şu senin adamın, ha buna izin vermeyeceğiz Allah'ın izniyle. Ama şuna da boyun eğmeyeceğiz. Bakın bu siyasetin içinde de var, STK'nın içinde de var, medyanın içinde de var, başka yerde de var. Tehdit işine izin vermeyeceğiz. Ama bunu sizler öncelikle bize yardımcı olacaksınız ki ben ondan sonra belediye olarak başarılı bir insanı bir mi destekliyorum? Üç destekleyeyim. Buradan daha iyi gazeteciler çıksın. Daha iyi internet yayıncıları çıksın. Daha iyi işte artık internet fenomeni falan deniyor. O arkadaşlarımız çıksın. Daha iyi basın mensuplarımız çıksın. Daha iyi muhabirlerimiz çıksın. Biz o arkadaşlarımızın hayattaki konforlarını artıralım. Mesleki konforlarını artıralım. Ama dediğim gibi burada bir kriter koyalım. Ben yani çok fazla bu akredite işlerini falan da ihtiyaç duymadığımız sürece girmek de istemiyorum. Ama dediğim gibi şeye de izin vermeyelim. Bunu başta siz reddedin. Ya o tehdit işine izin vermeyelim.